Merhaba arkadaşlar. Bu video serimizde polinomlarla ilgili konu anlatımı yapacağız. Sonrasında soru çözeceğiz. Polinom. Polinom px ile gösterilir. Px eşittir an çarpı x üzeri n artı an eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1 şeklinde burada verildiği şekilde gösterilen ifademizdir. A0, A1, A2, A3 dediğimiz şeyler bizim için gerçek sayılardır. Yani reel sayılardır. Bunlara biz katsayı diyeceğiz. X bizim değişkenimizdir. X'in üstüne koyduğumuz n, n-1 ve 1 şeklinde verdiğimiz ifadelerse bunlar da bizim için dereceleri ifade edecek. Terimlerin derecelerini. Hemen bakalım, burada biz polinom olabilmesi için üstleri koyduğumuz n dediğimiz ifadelerin, n, n-1 dediğimiz ifadelerin doğal sayı olmasını istiyoruz. Katsayılarında reel sayı olmasını söylüyoruz. Şimdi bakalım hemen sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangileri gerçek katsayılı polinomdur? 4x küp eksi 3x artı 5 ifadesi bizim için bir polinomdur. B şıkkına bakıyorum. 5x kare eksi 4 çarpı kök x. Kök x demek x üzeri 1 bölü 2 demektir. X üzeri 1 bölü 2 üssü doğal sayı olmadığı için polinom belirtmez. Burada baktığımızda 4 bölü x var. Bu ne demektir? 4 çarpı x üzeri eksi 1'dir. Üssü yine doğal sayı olmadı. Yine istediğimiz şekilde polinom elde edemedik. D şıkkına bakıyoruz. İfademize baktığımızda üstler doğal sayı, katsayılarımız kök 5, eksi 3, 10. Bunlar da reel sayıdır. Bizim için bir polinom belirtir. E şıkkına baktığımızda aşağıda x kare artı 1 var. Polinomlarda x'li ifadeler altta olmaz, payda da olmaz. Onun için bu ifade bizim için bir polinom belirtmez. F şıkkına baktığımızda nx eşittir 1961. Buna da ileride sabit polinom diyeceğiz. Ancak yine bizim için bir polinom ifade eder. Evet, bakıyoruz sorumuza. Px eşittir 2 çarpı x üzeri n eksi 1 artı 3 çarpı x üzeri 5 eksi n artı 5. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'nin alabileceği değerleri bulun demiş. Buradan n eksi 1 büyük eşittir 0'dır. Çünkü doğal sayı olması gerekiyor üstün. En az en küçük doğal sayımız 0'dır. Aynı şekilde 5 eksi n için de aynı şeyi söyleyebilirim. Yani n buradan 1'den büyük eşittir. Buraya geldiğimde de en küçük eşittir 5 diyebilirim. O zaman n'in alabileceği değerler 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani 5 farklı değerimiz vardır. Bunlar da 1, 2, 3, 4, 5'tir diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'nin alabileceği değerleri bulun. Buradan hem n bölü 3'ün elemandır doğal sayı hem de 12 eksi n'in elemandır doğal sayı olmasını istiyorsunuz. Şöyle gösterelim.
İlk kısım için n'e 0, 3, 6, 9, 12, 15 şeklinde 3 ve 3'ün katı olan sayıları verebilirim. İkinci kısım içinse n 12 eksi n doğal sayısı 12 eksi n büyük eşittir 0 diyebilirim. O zaman n küçük eşittir 12. 12 12'den küçük olanları alacağız. O zaman n'in alabileceği değerler ne olabilir? 0, 3, 6, 9 ve 12'dir. Yine 5 tane farklı değeri vardır diyoruz. Geliyoruz polinomun özellikleri. Polinoma baktığımızda bakın AN, A2, A1, A0 olarak söylediğimiz her bir buradaki çarpan bizim için nedir? Polinomun katsayılarını ifade eder. Direkt artılarla ayrılan bakın A0, A1x, A2x2, AN, xn dediğimiz şeylerse her bir arada artıyla ayrılan ifade polinomun terimlerini söyler. X'in üzerine yazdığımız n'ler bizim için nedir? N, 2, 1, 0 şeklinde verdiğimiz şeylere biz ifadelere, değerlere derece diyoruz. Polinomun her bir terimin derecesidir. Derecesi en büyük olan terimin katsayısına polinomun baş katsayısı denir. X'in en büyük kuvveti olan doğal sayı Px polinomun derecesi denir ve bunu der Px ile gösteririz. Yani Px eşittir. Diyelim ki 5 çarpı x küp eksi 6x kare artı 7 olsun. Buraya baktığımızda derecesi en büyük olan nedir? X küplü ifade. O zaman der Px'in biz buradan 3 olduğunu söyleyebiliriz. Baş katsayısına baktığımızda da buradan 5 diyebiliriz. Yanında x bulunmayan terime de polinomun sabit terimi denir diyoruz. Hemen bakalım sorumuza. Polinomun katsayıları eksi 2, artı 3, eksi 7, eksi 4. Bakın işaretleriyle birlikte aldım. Polinomun terimleri her birini ayrı ayrı yazıyorum. Eksi 2x üzeri 5 bir terimdir. Artı 3x üzeri 4 bir terimdir. Eksi 7x bir terimdir. Eksi 4 bir terimdir. Polinomun baş katsayısı diyor. Polinomun baş katsayısı nedir? En büyük dereceli. Yani en büyük derecesi olan kim? Bakın en büyük dereceli olan burada x üzeri 5. Bunun başında bulunan katsayı da benim baş katsayımdır. Yani eksi 2. Polinomun derecesi en büyük olana bakıyorum. Bu da nedir? X üzeri 5'ten 5 benim polinomun en büyük derecesidir. Polinomun sabit terimi dediğimizde yanında x bulunmayan terimdir. Buradan da eksi 4 benim polinomun sabit terimi diye söyleyebilirim.
Polinom çeşitleri. Polinomun ifadelerine göre, her bir değerine göre çeşitleri vardır. Bunlardan birincisi sıfır polinomu. Yani Px, bakın A buraya baktığınızda A n çarpı x üzeri n, A2x kare, A1x, A0 dediğimiz şeyler. Her birinde bu katsayıların hepsi sıfırsa bu polinoma biz sıfır polinomu diyoruz. Yani aslında ne oluyor? Px eşittir 0 ifadesi geliyor. Px eşittir 0 ifadesi geldiğinde burada önemli bir noktamız var. Sıfır polinomunun derecesi belirsizdir. Çünkü biz istersek sıfırın yanına x üzeri 5 yazabiliriz. İstersek sıfırın yanına x üzeri 7 yazabiliriz. Bundan dolayı derece net değildir, belli değildir. Bunun için polinomun derecesi, sıfır polinomun derecesi belirsizdir diyor. Bakalım bir tane örnek soru var. Px polinomu verilmiş. Bu Px polinomuna göre diyor, Px polinomu sıfır polinom olduğuna göre. Sıfır polinomsa x kare de gidecek, x de gidecek, sabit de gidecek. Demek ki ilk taraf sıfır olması için ben burada a'ya 1 veririm. İkinci tarafta buranın sıfır olabilmesi için a 1'di. O zaman b'ye de buradan eksi 2 veririm. Çünkü a eksi b eksi 3 eşittir 0. A eksi b eşittir 3. A yerine de 1 yazarsam b de buradan eksi 2 gelir. Son olarak da sabit kısmı da 0 olmasını istiyorum. C eksi 4'ün 0 olması için C de 4'tür. Soru bana A artı B artı C'yi bulmamı istemiş. A dediğimiz şey 1, B dediğimiz şey eksi 2, C dediğimiz ifade 4'tür. Hepsini topladığımız zaman cevabı 3 olarak buluyoruz. İkinci çeşidimiz polinomdaki sabit polinomdur. Sabit polinomda bütün terimler yine sıfırdır. Bakın bütün terimler yine sıfır. Ancak kim hariç? A0 hariç. A0'ın sıfır olmadığı duruma biz sabit polinom olarak söylüyoruz. Sabit polinomda bakın hiçbir x'li ifade bulunmamaktadır. Biz bu ifadeyi px eşittir. Mesela 2 ifadesi bizim için bir sabit polinomdur. Bunun yanında x'li terim olmaması için x üzeri sıfırdır. Bundan dolayı px polinomunun eğer polinom sabitse derecesini biz 0 olarak söyleyebiliriz. Bakalım örnek sorumuza. Bize bir px polinomu vermiş. Px polinomu sabit polinom olduğunu söylemiş. O zaman bakıyoruz. Buradaki 4 eksi a ifadesinin 0, 2b eksi 6 ifadesinin 0 olması gerekir. O zaman ben buradan a'ya 4, buradan da b'ye 3 diyebilirim. Soru bana a çarpı b'yi sormuş. 4 çarpı 3'ten 12 olarak elde edilir. İki değişkenli polinom.
Katsayıları da bakın, katsayıları gerçek sayı olan, bu sefer önceden yazdığımız polinomlara px eşittir diyorduk. Onlarda tek değişkenimiz vardı. X değişkeniydi. Bu sefer hem x hem y değişkeni olan polinom tiplerine biz iki değişkenli polinom diyoruz. Hemen bir tane örnek vermiş. Pxy polinomu iki değişkenli polinom. İfade olarak bize soruda bunu anlatmış, bunu söylemiş. Derecesini soruyor. Burada her bir terimin derecesini ayrı ayrı bulalım. Bakın birinci terimin derecesi 7'dir. İkinci terimin derecesi 8'dir. Üçüncü terimin derecesi x üzeri 1 ile y üzeri 6'yı çarparsam üstler toplanır. 7 olarak gelir. Geliyorum dördüncü terime. Bakıyorum buraya. 4, 6 üstleri çarptığımız tabanları çarptığımız üstler toplanır 10. derecede. O zaman en büyük derece kime ait? 10. derece olan ifadeye ait. O zaman nedir? Derecemiz kaçtır? Polinomumuzun derecesi 10'dur. Baş katsayı bu terimin, bakın burada bulunan bu terimin katsayısına bakarız. Terimin katsayısı kaçtır? Bu da 1'dir. O zaman bizim baş katsayımız kaçtır dediğinde 1 diye söyleyebiliriz. Geliyorum. İki polinomun eşitliği. Eğer bize verilen iki polinom birbirlerine eşitse, iki polinom birbirine eşitse, bakın burada ne demiş bize? Px ifadesi verilmiş ve Qx ifadesi verilmiş. Her bir derecesi aynı olan terim birbirine eşittir. Bakın x üzeri n, x üzeri n, x üzeri 1, x üzeri 1. Sabit terim, sabit terim. Dereceleri aynı olan terimler birbirlerine eşittir. Hemen bakalım bir sonraki sorumuza. Px eşittir Qx olduğuna göre demiş. A, B, C, D toplamını bulun. Bakıyorum burada. Bakın burada x küplü terim var. Burada da x küplü terim var. O zaman a eksi 2 eşittir 4 diyebilirim. Bakıyorum ikinci kısma. Burada x kare terim var ama karşıda x kare terim yok. O zaman b eksi 2 eşittir 0 diyorum. Geliyorum bir sonrakine. Burada x'li terim var. Karşıda x'li terim yok. O zaman c eksi 1 de 0 eşittir. Sabite bakıyorum. Sabitte 4 var. Sabitte d eksi 1 var. O zaman d eksi 1 de eşittir 4 diyebilirim. O zaman sorumuza tekrar gelecek olursak A'yı 6, B'ye 2, C'ye 1, D'ye de 5 diyebilirim. Bana A artı B artı C artı D'yi toplamamı istemiş. 6, 2 daha 8, 1 daha 9, 9, 5 daha 14 benim cevabım olur. Bir sonraki soruya geçiyorum. A eksi 4 çarpı x kare artı 6. Bakın sol tarafta bir polinom var. Sağ taraftaki polinom eşit olmasını istemiş. Solda x kare terim var. Sağda x kare terim yok. O zaman a eksi 4 0. A buradan 4 gelir. Sağa bakıyorum. Sağda x'li terim var. Solda x'li terim yok. B eksi 1 0. B buradan 1 olarak gelir.
Sabite bakıyorum şimdi sabit terime. Burada c eksi 2 var. Burada 6 var. 6 eşittir c eksi 2. C buradan 8 olarak gelir. O zaman bunların toplamları, bakın bunların toplamları A4, B1, C8. Hepsini toplarsak 12, 13 olarak söylenebilir. Polinomlarda toplama ve çıkartma işlemi. Polinomlarda 4 işleme geçtiğimizde toplama çıkartmada dereceleri aynı olan terimler kendi içlerinde toplanır veya kendi içlerinde çıkartılır. Eğer bir polinomda x küplü terim varsa mesela karşı taraftaki ikinci polinomda x küplü terim yoksa o zaman orada bir toplama çıkartma işlemi yapılmaz, aynen yazılır diyoruz. Bakalım bir tane örnek sorumuza. Px ile Qx polinomu toplamamızı istemiş. Eksi 2x küp var, x küp var. Ben bunları toplarsam eksi 3x küp olarak yazarım. Bakıyorum burada x kare var. Karşıda x kare yok. Toplarsam bir tane x kare geldi. Bakıyorum eksi 4x artı 2x eksi 2x olarak geldi. Sabite bakıyorum eksi 5 artı 3 toplarsam eksi 2 olarak elde edebilirim. Ya da polinomu katsayılarla genişlettik. 2 tane px demiş. 2 tane px dersek o zaman birinci polinomu yani px polinomu 2 ile çarptım. Eksi 4x küp eksi 8x eksi 10 oldu. İkinci polinomu da eksi 3 ile çarpıp topluyorum aslında. Eksi 3 ile çarparsam eksi 3x küp eksi 3x kare eksi 6x eksi 9 olarak geldi. Ben bunları topladığım zaman eksi 7x küp, bakın x küpler, x kareleri topladım. Eksi 3x kare eksi 6x eksi 8x eksi 14x eksi 10 eksi 9 eksi 19 olarak söyleyebilirim. Geliyorum. X ile Qx'in toplamını vermiş. Bir de Px ile Qx'in farkını vermiş. Çıkartma olarak vermiş. O zaman buradan bizden ne istiyor? Qx'i istiyor. Biz burada taraf tarafa çıkartma işlemi yaparsak Px'ler birbirini götürür ve bunun sonucunda sol tarafta 2qx polinomu elde edilir. 3x kareden bir tane x kare çıkartırsam 2x kare, 5x'ten 1x çıkartırsam 4x, 7'den 1 çıkartırsam artı 6. Her tarafı 2'ye bölersem qx eşittir x kare artı 2x artı 3 şeklinde cevabı elde edebilirim. Bir sonraki soruma geçiyorum. Px ve Qx verilmiş. Px eksi Qx polinomun derecesi. Şimdi burada derece sorduğu için aslında çıkarttığınızda bakın x üzeri 5 var. Başka bir yerde x üzeri 5 olmadığı için örnek olarak yazıyorum. X üzeri 5. Eksi 7x küpten 3x küpü çıkartırsanız eksi 10x küp olur. Yok karşıda o zaman 0'dan 4x'i çıkartırsanız eksi 4x. 1'den eksi 7 çıkartırsanız artı 8 olur.
Toplama veya çıkartma işlemi karşımıza geldiğinde en büyük dereceli polinom, en büyük dereceli terim benim polinomumun toplamı veya çıkartmanın derecesi olur. Yani 5 olarak gelir. Yani karşıda bir eksi x üzeri 5 yoksa bu işlemde artı x üzeri 5'e götürecek bir karşıda bir şey yoksa derece en büyük olan alınır diyebiliriz. Bakın burada da bize veriyor. Diyoruz ki toplama veya çıkartmada büyük olan, bakın m büyük ne olduğu için büyük olan derece bizim ifademizin derecesidir diyoruz. Burada önemli olan nokta toplama veya çıkartma yaptığımızda terimlerin birbirini götürmemesi. Yani eğer Px polinomunun derecesi 5 ise Qx polinomunun derecesi 3 ise o zaman bu toplama veya çıkartma yaptığınızda bunun sonucunda derecemiz 5 olur. Çünkü diğer tarafta 5. dereceden ifade, yani x üzeri 5'i götürecek herhangi bir terim olamayacağı için, çünkü derecesi farklı, o zaman büyük olan seçilir diyebilirim. Polinomlarda çarpma işlemi. Çarpma işleminde de ne yapıyoruz? İçeri dağıtma yöntemi dediğimiz yöntemi uyguluyoruz. Örnek yazacak olursak x küp artı 2 çarpı x eksi 2 dediğimizde bakın böyle içeri dağıtarak ifadeyi bulabiliriz. Polinomu elde edebiliriz. Hemen bize px ve qx'i vermiş. Hemen yazalım. Bakın x kare eksi x eksi 1 çarpı 3x eksi 3x eksi 4. Şimdi içeri dağıtıyorum. 3x küp. İçeri dağıtıyorum. Eksi 4x kare. İçeri dağıtıyorum. Eksi 3x kare. İçeri dağıttım. Artı 4x. Eksi 3x artı 4. O zaman baktığımda 3x küp eksi 7x kare artı x artı 4 olarak cevabı elde etmiş olduk. Yine bir px çarpı qx polinomunu vermiş. Bu sefer de x üzeri 5'li terimi soruyor. X üzeri 5'li terimi elde edebilmek için bakın px'i qx'in içine dağıtırsam x küplü ile x kareyi çarparsam x üzeri 5'i elde edebilirim. Veya bakın x kare ile x küplü terimi çarparsam yine x üzeri 5 elde ederim. Veya x üzeri x'li terimle x üzeri 4'lü terimi çarparsam yine x üzeri 5'i elde edebilirim. Yani bütün polinomu yazmak yerine sadece istenen polinomları yazmak bizim için yeterlidir. Mavi olanları çarptığımda 2x üzeri 5 elde ediyorum. Kırmızı olanları çarptığımda bakın ne geliyor? Artı 3x üzeri 5 ifadesi geliyor. Mor olanları çarptığımda da ne geliyor? Artı 5x üzeri 5 ifadesi geliyor. Ben bunların hepsini çarptığım zaman ne oluyor? Burada topladığım zaman 10x üzeri 5 şeklinde söyleyebilirim.
Yine bakalım. Ax küp artı bx kare artı cx artı d. X eksi 3 çarpı x kare artı 2x eksi 1'miş. O zaman ben sağ taraftaki içeriye dağıtma işlemini yaparsam, bakın dağıtalım beraber. X üzeri x üzeri 3. Sonra içeri dağıttım artı 2x kare. İçeri dağıtıyorum eksi x. Şimdi eksi 3'ü içeri dağıtıyorum. Eksi 3x kare. Eksi 3 içeri dağıttım. Eksi 6x. Eksi 3 içeri dağıttım. Artı 3. O zaman ne oldu? X küp eksi x kare. Bakıyorum eksi 7x artı 3. O zaman buradan a dediğimiz şey 1, b dediğimiz şey eksi 1, c dediğimiz ifade eksi 7, d dediğimiz ifade 3'tür. B'den c'yi çıkartıyorum. Eksi 1'den eksi 7'yi çıkarttım. Sonra a'yı çıkarttım. Sonra da d'yi ekledim. O zaman eksi 1 artı 7 eksi 1 artı 3. Hepsini toplarsak ne gelir buradan? Cevabı 8 olarak elde edebiliriz. A, B, C, D ve E, F, G, H dikdörtgeni verilmiş. O zaman taralı bölgenin alanı nedir? Taralı bölgenin alanı. Dışarıdaki büyük dikdörtgenden içerideki küçük dikdörtgenin alanını çıkartırsak taralı bölgenin alanını bulabiliriz. O zaman önce kırmızılarla bakın çarpılmış büyük dikdörtgenin alanını bulalım. 3x eksi 1 çarpı 2x artı 1. İçeri dağıttığımızda 6x kare artı 3x eksi 2x eksi 1. 6x kare artı x eksi 1. Şimdi yeşille de içerideki dikdörtgenin alanını bulalım. X artı 1 çarpı x eksi 1. Bu da nedir? X kare eksi 1'dir. Özdeşlik açılımıdır. O zaman büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgeni çıkartırsak, yani 6x kare artı x eksi 1'den x kare eksi 1'i çıkartırsak, bakın 6x kareden bir tane x kare çıkarsa 5x kare, x'ten bir şey çıkmıyor x, eksi 1'den eksi 1 çıkarsa gider. O zaman cevabı bu şekilde elde edebiliriz. Geliyorum. Px polinomu eksi 4x üzeri 4 eksi 3x kare eksi 4 olduğuna göre demiş ifademizde. X küp çarpı px artı x üzeri 8 polinomunun derecesi kaçtır diyor. Px polinomunun derecesi kaçtır? 4'tür. Yani ben burayı 4'ün dereceden yerine x üzeri 4 yazsam. O zaman ben bu ifadeyi çarptığımda x üzeri 7 artı x üzeri 8, yani polinomun derecesi 8'dir diyebilirim.
Yani Px polinomun derecesi 4'tü. 4. dereceden bir şeyle 3. dereceden bir başka polinoma veya ifadeyi çarptığımda bunun sonucunda 7. dereceden bir polinom elde ederim diyorum. 7. dereceden polinomu 8. dereceden polinomu toplarsam sonuç 8 olarak gelir. Çarpımda bakın çarpım varsa o zaman ne yaparız? Ayrı ayrı dereceleri toplayabiliriz diyoruz. Bu da bizim için önemli bir noktadır. Toplamada veya çıkartmada büyük olan alıyorduk. Çarpımda tabanlar aynı iken üstler toplandığından dolayı o zaman çarpımda dereceleri bulmak için her bir polinomun derecelerini ayrı ayrı toplayabiliriz. Px eşittir qx olarak verilmiş. Buna göre AB çarpımı kaçtır? Hemen ilk ifadede içeriye dağıtalım. 2x kare artı 2ax eksi 3x eksi 3a. Bu polinom qx polinomuna eşitmiş. O zaman bakıyoruz. Bakın 2x kare 2x kare aynı. Geliyorum eksi x. Buraya geliyorum 2ax eksi 3x. O zaman 2a eksi 3'ün eksi 1 eşit olması gerekiyor. 2a'nın 2'ye, a'nın da 1 eşit olması gerekiyor. Bundan sonra sabite bakıyorum. Bakın b eksi 3a'ya. A buradan neydi? A buradan 1'di. Eksi 3a deyince eksi 3 yapar. O zaman B de buradan eksi 3 eşittir. A'yı da B'yi de buldum. Soru bize neyi soruyor? AB çarpımı kaçtır? 1 ile eksi 3'ü çarparsanız eksi 3 olarak cevabı bulabiliriz. Yine bir tane soru verilmiş. 2x eksi 1 bölü x kare eksi x eksi 6 eşittir. Basit kesirlere ayrılmış. A bölü x eksi 3, B bölü x artı 2. Şimdi hemen bakalım burada ne yapalım? Hemen paylaş dediğimizde sağ tarafta zaten sol tarafın paydasıyla aynı gelecek. Yani soruya baktığımızda 2x eksi 1 bölü x kare eksi x eksi 6 eşittir. A çarpı x artı 2 bölü x kare eksi x eksi 6 artı b çarpı x eksi 3 bölü x kare eksi x eksi 6 gelecek. Burada hepsinde paydalar aynı. O zaman paydaları hepsini götürürsem şöyle diyebilirim. 2x eksi 1 eşittir a çarpı ax artı 2a artı bx eksi 3b. Buradaki eşitlik de sağdaki x'li ifadelerle soldaki x'li ifadeler birbirine eşittir diyebilirim. O zaman sorumuza devam edecek olursak burada ne var? 2x var. Burada ax artı bx var. O zaman a artı b 2'dir diyebilirim. Yine soruya bakarsak sabit terim eksi 1. Burada da 2a eksi 3b eşit. Yani 2a eksi 3b de bizim için eksi 1'dir.
Biz buradan sonrasında ne yapabiliriz? A'yı B'yi bulmak için üst satırı 3 ile çarpıp taraf tarafa toplayabiliriz. 3A 2A daha 5A yapar. 3B eksi 3B ile birbirini götürür. 6 eksi 1'den 5. A buradan 1 olarak gelir. A buradan 1 ise B de buradan 1'dir diyebilirim. Bakın ilk ifade buraya 1 verirsem burası da 1 gelir. Soru AB çarpımını soruyor. O zaman A çarpı B'nin sonucu da 1 olarak elde edilir. Bir sonraki sorudayız. Her x gerçel sayısı için demiş, ifadesi verilmiş. ABC çarpımı kaçtır? 2003 yılında çıkmış bir ÖSS sorusu. İçeriye dağıtıyoruz bakın bu ifadeyi. AX'i burada içeri dağıtacağız. Burada BX'i içeri dağıtacağız. Burada da CX kare içeri dağıtacağız. Dağıttığımızda AX kare eksi AX. Buraya geldiğimizde BX kare artı BX. Buraya geldiğimizde de CX kare eksi C geldi. Sol tarafta da 2x eksi 4 var. Sağ tarafta x kare terimler varken sol tarafta x kare terimler yok. O zaman x kareli terimlerin toplamının 0 olması gerekiyor. A artı B artı C'nin 0 olması gerekiyor. X'li terime bakıyorum. Burada 2x var. Burada eksi ax artı bx var. O zaman 2 eşittir eksi a artı b diyebilirim ifade olarak. Sabite bakıyorum. Burada eksi 4 var. Burada da sadece eksi c var. O zaman eksi 4'ün de eksi c olması gerekiyor. Ben buradan c'nin 4 olduğunu söyleyebilirim. C 4 ise o zaman buradan a artı b de eksi 4 denilebilir. A artı b'yi biliyorum ve b eksi a'yı biliyorum. Hemen geliyorum. Eksi a artı b de 2'dir diyorum. Topladığım zaman taraf tarafa a'lar gider. O zaman buradan 2b eşittir eksi 2, b eşittir eksi 1 gelir. Ben burada b'yi de buldum eksi 1. B eksi 1 ise a da eksi 3 olarak geldi. Soru bize ABC çarpımını soruyor. Eksi 3 çarpı eksi 1 çarpı 4. Cevabımız 12 olarak elde edilir. Deniz şıkkında var. Bakıyoruz sorumuza. Her x gerçel sayısı için ax üzeri 4 artı bx küp artı cx kare artı dx artı e ifadesini vermiş. Buna göre a artı c artı e toplamı kaçtır demiş. Hemen yine içeri dağıtıyoruz ifademizi. Buradaki şu şekilde içeri dağıtarak getiriyoruz. Px üzeri 4 artı q x küp artı r x kare Sonra eksi px kare eksi qx eksi r artı 2x eksi 1 ifadesi geldi. Buraya geldiğimizde de burada da ax üzeri 4 bx kare artı cx bx küp artı cx kare artı dx artı e olarak geldi. O zaman baktığımızda bakın a ifadesi sağ taraftaki x üzeri 4'lü terim sol taraftaki x üzeri 4'lü terim eşittir. A eşittir p diyebilirim. Bakıyorum başka x küplü terim var mı diye. Bir tek q var. O zaman b de q'ya eşittir yine diyebilirim. X kare terimlere bakıyorum. X kare terimler rx kare ve px kare var. O zaman r eksi p dediğimiz şey de c'yi temsil ediyor diyebiliriz. X'li terimlere baktığımızda x'li terimlerde eksi qx artı 2x var. O zaman eksi q artı 2 de burada d'yi gösteriyor bize. Geliyoruz sabit terime. Sabit terim solda e iken sağda da eksi r eksi 1'dir. O zaman eksi r eksi 1 dediğimiz şey de bizim için e'dir diyebilirim. Bize soru ne soruyor? A artı C artı E'yi soruyor. A dediğimiz şey P, C dediğimiz şey R eksi P artı bir de E var. E dediğimiz şey de eksi R eksi 1 olarak geldi. O zaman bu toplama baktığımızda artı P ile eksi P gider. Artı R ile eksi R gider. Bu toplamın sonucu eksi 1 Bursa şıkkı olarak elde edilir. Evet arkadaşlar, böylelikle birinci videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda polinomlar 2 kısmında konu anlatımımıza ve örnek soru çözümümüze devam edeceğiz.